yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş nerede? Günlerdir bu sorunun cevabı aranıyor. Van'da kaldığı yurttan ayrıldıktan sonra genç kızdan bir daha haber alınamadı. Arama çalışmaları başörtüsünün bulunduğu bölgede yoğunlaştırıldı. İtfaiyeci Selim Avcı ise o başörtüsünü nasıl bulduğunu anlattı.
Rojin Kabaiş'in günler sonra başörtüsü bulundu. Arama çalışmaları on beşinci gününde o bölgede yoğunlaştırıldı.
Bardakçı tarafı yönüne doğru iki yüz üç yüz metre ileri giderken e, bez parçası gördüm.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört günü kaldığı yurtta yemek yedi. Sonra da Van Gölü sahiline gitmek için yurttan ayrıldı. Yolda da annesiyle görüntülü konuştu genç kız. Sonra bir büfeden alışveriş yaptı. Sahilde bir süre bankta oturup gölü izledi. O andan itibaren bir daha haber alınamadı. Ekipler arama çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Üniversitenin bulunduğu sahilden yaklaşık beş yüz metre uzaklıktaki Bardakçı Köyü sahilinde İtfaiye Daire Başkanlığı'nda görevli Sinan Avcı bir başörtüsü buldu.
Bardakçı tarafı yönüne doğru iki yüz üç yüz metre ileri giderken e, bez parçası gördüm. Eşarp olabileceğinden şüphelendim. Polis arkadaşlara haber verdim.
Bulunan başörtüsünün Rojin'e ait olup olmadığını öğrenmek için babası Nizamettin Kabaiş bölgeye götürüldü.
E, sonradan ona ait olduğu tespit edildi. Ailesi tarafından.
Başörtüsünü incelemek üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Aynı bölgede cep telefonu, kulaklık, su ve kek de bulunmuştu. Ekipler hem yeni bir ize rastlamak hem de Rojin'i bulmak için çalışmalarına devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.